Herkese merhaba. Bugün bir yazarın en zorlu sınavını, bir askerin ahlaki ikilemini ve belki de hepimizin aklını kurcalayan o kadim soruyu masaya yatırıyoruz. İnsan nasıl bu kadar kötü olabilir? Ahmet Altan'ın bir romanını fener gibi kullanarak bu karanlık dehlizlerde beraber bir yolculuğa çıkacağız. İşte Ahmet Altan'ın romanı okuruna tam olarak bu sarsıcı soruyu yöneltiyor. Bizi bin dokuz yüz on beşin olaylarının tam ortasına bırakarak insan doğasının en rahatsız edici, en karanlık potansiyeliyle yüzleşmeye adeta mecbur bırakıyor. Peki bu devasa soruyu nasıl ele alacağız? İşte bu noktada romanın kendisi devreye giriyor. Onu sadece tarihi olayları anlatan bir metin olarak değil, insanlığın bu zamansız sorularına ışık tutan bir fener olarak kullanacağız. İlk durağımız bir yazarın kendisine değil anlatılması gereken o hikayeye duyduğu derin görev, o sarsılmaz sadakati. Karşımıza çok temel bir kavram çıkıyor, vicdani sadakat. Peki nedir bu? En basit haliyle bir yazarın kişisel çıkarlarını, hatta güvenliğini bir kenara bırakıp ne pahasına olursa olsun gerçeğin peşinden gitme ilkesidir. Yazar için korku, yazmamak için bir bahane olamaz. Altan'ın kendi sözleri bu ilkeyi adeta bir manifesto gibi ortaya koyuyor. Bu sözler bize şunu gösteriyor. Yazar için asıl olan kendi canı değil, anlattığı hikayenin canıdır. Gerisi toplumun sorumluluğundadır diyor. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Sol tarafta ne var? Rahatlık, güvenlik, başını belaya sokmamak var. Sağ tarafta ise rahatsız edici de olsa gerçeklerle yüzleşmek, yani yazının kendisi var. İşte vicdani sadakat yazarı her zaman sağdaki o fırtınalı yola sokar. Yazarın bu ahlaki duruşu aslında romanın tam kalbindeki bir çatışmanın da yansıması. Peki karakterler ne yaşıyor? Onlar da benzer, hatta belki de daha da zor bir ikilemle karşı karşıya. Vatan mı yoksa vicdan mı? Karşımızda Ragıp Bey var, vatanını seven, görevine sadık, madalyalı bir subay. Ama bir gün öyle bir emir alıyor ki tüm dünyası, tüm inançları sarsılıyor. İşte onun hikayesi bu ahlaki fırtınanın tam merkezinde geçiyor. Peki Ragıp Bey neden hayır diyor? Çünkü onun zihninde bu ayrım çok net. Asker onuruyla savaşır, cellat ise savunmasız olanı katleder. Ona verilen emir onu onurlu bir asker olmaktan çıkarıp bir cellada dönüştürecekti. İşte bu onun aşamayacağı kırmızı çizgisiydi. Ve işte Ragıp Bey'in ağzından dökülen ve aslında tüm romanın ahlaki pusulası olan o cümle. Bu söz, vatan sevgisinin ahlaksızlıkla bir arada var olamayacağını söylüyor. Gerçek vatanseverlik ahlaktan geçer diyor. Elbette madalyonun bir de diğer yüzü var. Ragıp Bey'in karşısındaki resmi argüman neydi? Bu argümana göre vatanın bekası her şeyin ama her şeyin üzerindedir. Bireysel vicdan, ahlak, hatta hukuk hepsi vatan için feda edilebilir. Bu her şeyi meşrulaştıran bir ideoloji.
Şimdi bu dünyevi çatışmadan biraz uzaklaşıp romanın sorduğu o nihai felsefi soruya odaklanalım. İyi bir tanrı tarafından yaratıldığı varsayılan bir dünyada kötülüğün var olma problemi. Roman, karakterleri aracılığıyla hepimizin aklına takılan o kadim soruyu sormaktan çekinmiyor. Eğer her şeyi yaratan güç mutlak iyi ise, nasıl olur da bu dünya bu kadar kötülükle dolu olabilir? Yani o mutlak iyiden bu korkunç kötülük nasıl doğdu? Roman bu devasa soruya doğrudan bir cevap vermiyor ama bize çok güçlü bir metafor sunuyor. Diyor ki, evreni devasa bir ağaç gibi düşünün, bizler o ağacın sadece birkaç yaprağını görebiliyoruz. Bazen bir dalda yaprakların dökülmesi, yani kötülük gibi görünen şeyler yaşanması, ağacın başka bir yerinde yeni çiçeklerin açması için gereklidir. Yani kötülük, bizim göremediğimiz büyük bir kozmik dengenin bir parçası olabilir. Tüm bu felsefi ve ahlaki tartışmalardan sonra hadi başladığımız yere geri dönelim. Edebiyata. Peki edebiyatın tüm bu karanlık tablodaki rolü ne? Nasıl oluyor da kötülüğü anlatan bir metin bize iyi gelebiliyor? Bakın, tarih bize bir milyon insan öldü der. Bu bir istatistiktir ve zihnimizde bir yere oturur. Edebiyat ise o bir milyon insandan sadece birinin hikayesini anlatır ve o acıyı iliklerimize kadar hissetmemizi sağlar. İşte edebiyatın büyüsü ve gücü tam da budur. O sayıyı bir insana dönüştürür. Ve işte edebiyatın işlevini özetleyen o muhteşem metafor. Edebiyat, kötülükten kaçabileceğimiz steril bir oda değil. Tam tersine bizi kötülüğün kirli sularına daldıran bir nehir. Ama o nehirde yüzdükten sonra temizlenmiş, arınmış olarak çıkarız. Peki bu arınma nasıl gerçekleşir? Edebiyat bizi bir yol ayrımına getirir. Bize başkasının acısını tattırarak empati kurmamızı sağlar. Ve o acıyı bir kez gerçekten hissettiğinizde artık kötülüğün tarafında duramazsınız. Edebiyat bizi iyiliği seçmeye işte böyle yönlendirir. Ve şimdi o feneri kendi hayatlarımıza çevirelim. Bu edebiyat feneri, bugün bizim görmekten korktuğumuz, yüzleşmekten kaçtığımız hangi karanlık köşeleri aydınlatıyor olabilir? Bu sorunun cevabı sanırım her birimizde saklı.